Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün mutfak malzemelerimizle oynayacağız.
Buzdolabı, mutfak
Evet.
ve bulaşıklar, masa, oturaklar, bir de
Burada oyun arkadaşlarımız da var. Bunların isimleri ne? Bize sayar mısın?
sitesi, poliler ve mavi saçlı.
Evet. Mavi saçlı bebek. Bunlar da mutfağımızın küçük malzemeleri. Tabaklar var. Tavamız var, tenceremiz var, bardağımız var gördüğünüz gibi.
Tabaklarımız var.
Bu ne Mira?
Saklama kabı.
Bu da saklama kabımız.
Yani tamir setine de benziyor.
Evet. Peki bize mutfağını tanıtır mısın? Mutfağını biraz tanıtır mısın? Buzdolabını mesela göster.
Buzdolabı.
Açılıyor mu kapakları?
Bak. Bakın açılıyor.
Gördünüz mü? Alt kapağı da açılıyor mu? Evet. Buraya malzemelerinizi dizebiliyorsunuz. Buzdolabına neler konur?
Bunlar konulur yani.
Evet, yemeklerimizin kalanlarını, meyvelerinizi, sebzelerinizi buzdolabınıza koyabilirsiniz. Peki diğer mutfağını biraz tanıtır mısın?
Buzdolabı.
Yanındakileri biraz tanıt, pembe olanı. Ne var mesela? Fırın mı o? Ne? Açılıyor mu peki o?
Şu fırın açılıyor.
Evet.
Durun bakayım. Bakalım. Bakın.
O ne? Bebeklerini istersen kenara al. Onlara birazdan yemek hazırlayacağız.
Bakın. Bakın. Bulaşık makinesi var.
Yemek yedikten sonra bulaşıklarınızı.
Rafları var. Bulaşıkları koyabiliriz.
Evet. Peki yukarıda neler var?
Çünkü duruyor yere.
Yukarıda. Evet, kedimizden bahsediyor Mira. Yukarıdakiler ne? Şuralar ne Mira?
Bu balkon, ocaklar, raflar,
Evet, penceresi var. Raflarımız.
bulaşık, musluk,
Musluğumuz. Şurası ne? Ocak. Sanırım şurada yemek pişiriyoruz.
soğuk su, sıcak su.
Değil mi? Yan tarafta da yemek pişiriyoruz.
Ve çekmecelerimiz var.
Çekmecelerimize de.
Fırınımız var ve
Evet.
sarı eşyalarımız var.
Anladım. Peki o zaman eşyalarımızı yerleştirmeye başlayalım.
Tamam.
Sonra da çocuklara yemek yaparız.
Tamam. Hadi o zaman başlayalım.
Haydi bakalım, kullanacağım malzemeler dursun.
Haydi.
Kalanı yerleştirelim.
Tamam. Önce saklama kabından. Saklama kabını nereye koyuyoruz?
Nereye koymalıyız? Raflara koyabiliriz mesela.
Evet.
Sığıyor mu?
Şuraya, şuraya.
Evet, oraya koyabiliriz. Çok güzel durdu.
Başka?
Bakın burada tabaklar da var.
Evet. Onları da yerleştirelim.
Tamam. Bunu şöyle koyalım. Şöyle.
Ona ben bakayım. Sen tabaklarını yerleştir. Evet. Diğer tüm eşyalarını da yerleştirelim.
Buraya. Ve diğer eşyalarımız. Bu bir kaşık.
Gösterir misin yakından?
Bakın.
Evet, minnacık bir kaşık.
Minnacık bir kaşık.
Kaşıkları da çekmecemize koyalım.
Koyalım. Tamam. Büyükleri buraya.
Bıçaklarımızı da koyalım. Bıçak da var mı?
Bakayım. Yok.
Tamam. O zaman diğer eşyalarımızı yerleştirelim.
Tamam.
Daha yemek yapacağız. Çocuklar çok acıkmış.
Hı. Tencere. Bakın.
Evet, minnacık sarı bir tenceremiz.
Bunu da ocağa koyuyoruz.
Evet, o ocakta dursun.
Bakın.
Birazdan kullanırız.
Kapakları. Tava.
Tavayı da mı kullanacaksın?
Aa, bıçaklar da varmış. Gördün mü?
Gerçekten mi? Onları da yerleştirelim o zaman.
Bunları çekmecede zaten. Şöyle koyalım. Tamam.
Düzenli oldu mu çekmece? Onu ben kapatayım. Sen diğerlerini yerleştir.
Tabak. Başka da tabaklarımız var. Buraya da tabii ki tavanın kapağı, tepsi.
Bardaklarımızı da yerleştirelim.
Tamam. Daha yemek yapacağız çocuklara. Çok acıkmışlardır. Ne yemeği yapalım?
Ne yemek istiyorlarmış? Makarna mı yapsak?
Makarna yapalım.
Tamam.
Tamam.
O nedir?
Şimdi kase.
Onu da yerleştir.
Tamam.
Evet, şimdi çocukları bir oturtalım önce. Çocuklar yerde yatmasınlar.
Tamam.
İki tane sandalyemiz var. İki tanesini oturtalım.
Önce bunu. Değil mi?